Şu an bu hastanede beni ilgilendiren tek bir şey var. Ali.
Sen! Bebek evlatlık verilecek.
O bebeği kimsesizler yurduna verirsek eğer, aynaya nasıl bakarsın bilmiyorum ama ben senin yüzüne bir daha bakamam.
Basınç çok arttı. Omurilik sıvısı burundan akıyor. Çabuk!
Çak!
Çok pişman olursun. Affet babanı. Kurtaralım Adil hocamı.
Kalbimde ona karşı en ufacık bir şey kalmadı. Seni çok özledim. O benim babam değil. Ama belli ki senin baban.
Mucize Doktor yeni bölümüyle Perşembe akşamı Fox'ta.